Merhaba sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Mart ayına hoş geldiniz. Güzel bir, keyifli bir Mart inşallah geçirmenizi diliyorum. Şimdi bir ve yedi Mart haftasında e, sizin yönetici gezegeniniz Venüs e, Balık burcunda ilerleyecek ve sizi sosyal alanda özellikle destekleyen bir pozisyonda olacak. E, kendinizi daha rahat ortaya koyacaksınız, daha popüler olabilir, e, göz önünde olabilirsiniz. İkinci güzel haber de Mars Şubat ayı boyunca Boğa burcunda, sizin burcunuzdaydı. Belki biraz sağlık sorunları yaşatmış olabilir. Biraz daha hırçın, daha sinirli bir, agresif bir hal içinde olabilirsiniz. Şimdi dört Mart itibariyle İkizler Burcu'na geçiyor ve bu hafta boyunca e, para evinizden ilerleyecek, e, gelir kaynaklarınızla ilgili daha bir mücadele içerisinde olabilirsiniz. Hafta geneline baktığımızda ise haftanın ilk iki günü Ay e, terazi burcunda ilerleyecek. Tabii bu alan e, yönetici gezegeni de Venüs olduğu için e, sosyal ilişkileriniz yine ön planda olacaktır. E, sağlıkla ilgili konular, beslenme, güzellik, estetik, e, işte bakım gibi özellikle hanımlar için bu alanda çalışacaktır. Çalışanlar için bu pazartesi ve salı günü e, iş yerinde birlikte çalıştığı insanlarla belki bir düzenleme yapması gerekebilir. Ee, yine e, çocuklar veya aşk hayatı olanlar için yine önemli bir hafta. Burada bir sonuç e, meydana gelebilir. Hafta ortasında çarşamba günü Ay Akrep Burcu'na geçecek. E, iki gün çarşamba ve perşembe günü ilişkiler, e, evli olanlar için tabii evlilik olabilir, partner ilişkileri, iş ortaklığı yürütenler için tabii ki de iş ortaklıkları ilgili maddi konularda E, parasal anlamda bazı dengeleri korumak adına bir e, görüşme, bir planlama içerisinde olabilirsiniz ki özellikle e, belki daha fazla bunlar iş alanında olabilir. İşte eş veya eşten gelebilecek e, maddi beklentilerle ilgili bazı gelişmeler e, meydana gelebilir. Tabii doğum haritanızdaki açılara göre de bunlar değişecektir. Hafta sonuna yani cuma gününe geldiğimizde Ay Yay burcuna geçecek. Hem cuma hem cumartesi günü. Ee, yine maddi anlamda bu ortak kaynaklar, paylaşılan paralar, bazı ödemeler e, söz konusu olabilir. Bir vergi borcunuz vardır, banka krediyle ilgili bazı işlemler olabilir. Yine bu alanda bir mücadele içinde olmanız mümkün gözüküyor. Çünkü bu e, alanda aslına bakarsanız hani yardım, destek de alabilirsiniz. E, Merkür çünkü kariyer evinizden geçiyor. Mesleki anlamdaki hareketleriniz, girişimleriniz sayesinde bazı e, gelirler elde edebilirsiniz bu arada. E, beklemediğiniz bir alanda aslında e, elinize bir miktar böyle para da geçebilir. E, bunu da söyleyebilirim. Çünkü Uranüs'ün Venüs'le bir e, etkileşimi olacak bu hafta. O Uranüs-Venüs etkileşimi de beklenmedik böyle sürpriz küçük e, detaylar getirir. Bu para da olabilir veya buna benzer e, haberler de olabilir.
Ve yine bu hafta önemli bir açımız daha var. Jüpiter-Merkür kavuşumu. Bu sizin e, kariyer alanınızda, hayatınızın tümünü ilgilendiren bir alanda gerçekleşecek Perşembe günü. Önemli işleri, duyuruları e, yapmak için e, güzel bir zamandır. Bu alanda bugün yapılan e, açıklamalar mesela daha hızlı e, ilerler, daha büyük sonuçlar getirebilir. Özellikle e, maddi anlamda bazı görüşmeler yapmak, bazı talepleriniz varsa Perşembe gününü kullanmanızı tavsiye ederim. Ama haftanın açılımı sizin dokuzuncu evinizde tamamlanıyor. E, Pazar günü Ay Oğlak Burcu'na geçiyor ve hafta sonu e, genellikle bir e, dinlenme, bir tatil günü tabii olduğu için belki bir seyahat, bir tatil, bir e, böyle planı yapabilirsiniz. Yine kendinizi geliştirecek aktivitelerde, e, farklı ülke ziyaretleri veya e, kültürel e, gezilerde e, bulunmak için bazı planlar içinde olabilirsiniz. Tabii bu alanın yönetici gezegeni de tabii e, kariyer evinizden geçtiği için yine mesleki alanda bazı e, seyahat planları da olabilir bunlar sevgili boğalar. Güzel, keyifli bir hafta geçirmenizi diliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.